Herkese merhabalar. Birkaç önce size bir soru cevap videosu çekeceğimi söylemiştim hatırladığım kadarıyla. Ve sorularınızı yorumlara yazmanızı istemiştim. Ve iki ay beklememe rağmen çok az soru geldi. Buna biraz üzüldüm. Evet, çok az soru geldi. İsterseniz uzatmadan videoya geçelim. Şöyle. Ee, Samiran Hayali demiş. En sevdiğin arkadaşın. Biliyor o. En sevdiğim arkadaşımın kim olduğunu biliyor. Evet. Eğer bir hayvan olsaydın hangisi olurdun? Bunu da yine Samiran'ın Hayali söylemiş. Bir hayvan olsaydım ne olurdum? Bir düşüneyim. Kuş olurdum herhalde. Uçmak için. Elieva X Anim. Hanım herhalde. En sevdiğin renk, en sevdiğin şarkı, en sevdiğin giysi, en sevdiğin yemek demiş. En sevdiğim renk siyah, beyaz, kırmızı falan filan. En sevdiğin şarkı... En sevdiğim şarkı ne? En sevdiğim şarkı ne? Buraya sonra geleceğim. En sevdiğim yemek çiğ köfte. Evet. En sevdiğin şarkı türleri ne? En sevdiğim şarkı türleri genellikle pop şarkı türleri. Ve bir adaya gitsen yanına alacağın üç YouTuber. Hmm, bunu hiç düşünmemiştim. Marina Joyce. Evet, bunu ilk alırdım çünkü adada biraz maceralar yaşardık. Diğeri Meryem Can ve Orkun Işıtmak olurdu. En sevdiğin oyun? M S P. Genellikle M S P oynuyorum. E, Splixio'da oynuyorum. Şimdi ha en sevdiğin giysi de varmış. En sevdiğin giysi, en sevdiğim giysi genellikle pantolon, üst, spor gibi şeyler. En sevdiğim şarkı Don't Let Me Down. Evet, şimdi aklıma geldi. Bir de Aydilge'nin e, Aydilge'nin bir şarkısı vardı da hatırlamıyorum. Böyle arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere çok az soru geldi. Buralar yorum hep. Çok az soru geldi. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.